Hazır mıyız arkadaşlar? Canlı yayınımız hazır mı? Hazır, canlı yayınımız hazır. Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öncelikle aziz milletimizi ve değerli basın mensuplarını selamlayarak başlıyorum. Tabii ki bugün ev sahipliğimizi yapan İstanbul İl Başkanımız ve İstanbul İl Teşkilatımıza da en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizin malumu olduğu üzere dün itibariyle PKK terör örgütünün fesih açıklaması geldi ve bugün bu toplantımızda kısaca bu PKK'nın fesih konusuyla ilgili Yeniden Refah Partimizin görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii Cumhuriyet tarihimizin en büyük ihanetine ve en kanlı terör olaylarına sebep olan PKK terör örgütünün kendi kendini feshetmesi sürecini Yeniden Refah Partisi olarak yakinen takip ediyoruz ve inşallah şimdi de bununla ilgili görüşlerimizi, sorularımızı, endişelerimizi inşallah ifade edeceğiz. Geçmişi kısaca hatırladığımız zaman görünen tablo yakıcı, yıkıcı, kan donduran cinayetlerle dolu vahim bir tablodur. 40 sene boyunca PKK terör örgütü ülkemizde eylemlerine devam etmiş, on binlerce vatandaşımızın ölümüne, yuvaların yıkılmasına sebep olmuştur. Fesih kararı almış olsalar da canavarca hislerle işlenmiş cinayetler, yıkılmış yuvalar, kurulmuş pusalar gözlerimizin önündedir. Hiç kuşku yok ki bölücü ihanetin mümessili olan PKK, dış güçler tarafından kurulmuş, kurdurulmuş, tasarlanmış, dizayn edilmiş bir örgüttür. Türkiye'nin gelişmesinin önlenmesi, Türkiye'nin kalkınmasının önlenmesi, Türkiye'nin bölünüp parçalanması, Türkiye'mizin uluslararası çıkarlarının savunulmasında tökezletilmesi ve geri bırakılması amaçlanarak kurulmuş bir terör örgütüdür. 40 yılı aşan kanlı terör olaylarının yaşandığı yıllar boyunca biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi 40 binden fazla vatandaşımız, polisimiz, askerimiz hayatını kaybetmiş. On binlerce askerimiz, polis memurumuz kanlı pusularda hayatını kaybetmiş. Bununla beraber Kürt kardeşlerimiz de bundan en büyük zararı görmüş ve binlerce, on binlerce Kürt vatandaşımız da hayatını kaybetmiş, yaralanmış ve olumsuz bir şekilde etkilenmiştir.
İçinde izinden dönen askerler var diye yolu kesilip yakılan otobüsler halen daha gözümüzün önündedir. Şehit düşen savcılar, kaymakamlar, doktorlar, mühendisler halen daha hatırası zihnimizdedir. Anneler, babalar evlatsız, evlatlar babasız, eşler kocasız kalmış, aileler parçalanmış, yuvalar yıkılmıştır. Yürekler yanmış, yürekler parçalanmıştır. Bununla beraber can kaybının yanında 40 yıllık bu ihanetin ülkemize oluşturduğu kayıp milyarlarca dolarla ifade edilmektedir. Her bir ferdi ülkemizin kişi başına on binlerce dolarla ifade edilen zararlara maruz kalmış ve bundan yine en büyük zararı da Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemiz görmüştür. Bu bölgelerin ekonomik gelişmesini tamamlayamaması, geri kalması bu terör nedeniyle olmuştur. Bu şartlar altında bölücü terörün mensuplarının adeta bir barış elçisi ilan edilmelerinin şaşkınlığını, burukluğunu ve kırgınlığını şu anda Yeniden Refah Partisi olarak yaşıyoruz. Neredeyse tırnak içerisinde söylüyorum, bir barış kahramanı, bir barış elçisi haline getirilmelerine olan şaşkınlığımızı ifade etmek istiyorum. Her şeye rağmen ihtiyatlı, temkinli bir iyimserlikle inşallah başka bir hesapları yoktur. İnşallah ihanetin yeni bir sürümüne, terörün farklı bir boyutuna, evresine geçilmiyordur diyerek, bir şerh düşerek terörsüz Türkiye hedefine destek olduğumuzu ve bundan sonra da destek olacağımızı ifade ediyoruz. Bu vesileyle tabii ki bir kez daha aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazilerimizi şükranla anıyoruz. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Bu vesileyle de kaygı ve endişelerimizi bir kere daha sıralıyoruz ve Yeniden Refah Partisi olarak şimdi burada ifade edeceğimiz soruların cevaplarının verilmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. İlk sorumuz, fesih kararı alan PKK ile birlikte bağlı ve ilişkili diğer tüm örgütler de feshedilecek midir? En önemli sorulardan bir tanesi budur. İkincisi, fesih kararı alan PKK'nın ağır silahlar da dahil olmak üzere teçhizatları, mühimmatları ülkemize, Türkiye'ye, yetkililere ne zaman ve nerede teslim edilecektir? Üçüncüsü, fesih kararı alan PKK'nın bu taahhütlerine uyup uymadığı, teçhizat ve mühimmatlarını sahadaki paralel terör örgütlerine aktarıp aktarmadığı, bu teçhizatın, bu silahların, bu mühimmatın tamamının yetkililere, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim edilip edilmediğini kim kontrol edecektir, nasıl kontrol edecektir? Dördüncüsü, Terör örgütü PKK fesih kararı alırken asıl önemli kolları olan PYD ve YPG'nin bu karardan etkilenmeyeceği ortadadır. Yani PKK feshediliyor ancak PYD ve YPG feshedilmiyor. Bu durumda Suriye ordusunun bel kemiği ana unsuru haline gelmesi gündemde olan PYD, YPG Türkiye için ciddi bir tehdittir. Bu noktada bir yandan terör örgütü PKK tasfiye edilirken, feshedilirken diğer taraftan PYD, YPG'nin ana omurgasını oluşturduğu bir terör ordusuyla Türkiye'nin sınırdaş olmasının tehlikesi göz önüne alınmakta mıdır? Bununla ilgili bir tedbir alınmakta mıdır? Bunun riskleri hesaplanmış mıdır? Terör örgütünün binlerce vatandaşımızın şehadetinden sorumlu lider kadrolarının yaptıkları yanlarına kar mı kalacaktır? Binlerce cinayetin sorumlusu üst düzey yöneticiler ne zaman ve nerede yargılanacaklardır? Kökü ve tasarımı dışarıda olan terör örgütleri ve terör faaliyetlerinin Suriye'de yeni ve daha ileri mevziler kazanmadan Türkiye'ye yönelik eylemlerden çekilecek olmaları yeterince inandırıcı ve ikna edici midir? Yoksa şimdiki ilk hedef Suriye'de mevzi kazanmak, Suriye'de belki de bir devletçik haline gelmek ve sonrasında İran, Irak ve yeniden Türkiye'nin istikrarsızlaştırılması mıdır? Orta Doğu'da bu gibi planların YPG'nin, PYD'nin hamisi, eğiticisi, donatıcısı olan Amerika ve İsrail'in dahli olmadan gerçekleşmeyeceği ortadadır. Bu durumda Amerika ve İsrail bu fesih sürecinin neresindedir? PKK'nın feshine imkan sağlayan, göz dolduran, güven kazanan, tırnak içerisinde söylüyorum, terörist başı Abdullah Öcalan'a bu sürecin sonunda ödül olarak ne verilecektir? Bununla ilgili bir pazarlık söz konusu mudur? Bununla ilgili sözler verilmiş midir? Abdullah Öcalan serbest mi kalacak, umut hakkından mı yararlanacak, siyaset yapmasının önü mü açılacak, yoksa İmralı'dan Ankara'ya mı taşınacaktır? Daha onlarca soru sormak ve aziz milletimizin kaygılarına, endişelerine tercüman olabilmek mümkündür. Örneğin yeni anayasa bu işin neresindedir? Kapalı kapılar arkasında kimlerle neler görüşülmektedir? Anayasaya eklenecek maddeler nelerdir? Anayasadan çıkarılması düşünülen maddeler nelerdir? Üniter yapımız korunacak mıdır? Yoksa Türkiye bir gece ansızın federasyonlaşacak mıdır? Bu soruların da cevaplarının mutlaka verilmesi gereklidir. Birçok kaygımızın yanında bir kez daha altını çiziyorum. Haftada bir Rahip Brunson'ı hatırlatan, her fırsatta PYD ve YPG'ye destek çıkan, sahip çıkan Amerikan yönetimi bizler için bir dost ve müttefik değil, tam bir tehdit unsurudur.
Amerika'nın planlarına karşı uyanık olmalı, bölgedeki planlarına karşı tedbir almalı ve hazırlıklı olmalıyız. Yeniden Refah Partisi olarak ülkemizde kan dökülmesine elbette karşı duracağız. Barışın gerçekleşmesini elbette ki isteyeceğiz. Terörsüz bir Türkiye'nin hayata geçirilmesini elbette ki destekleyeceğiz. Hakiki ve samimi barış arayışlarına tabii ki katkı sağlayacağız. Ancak samimi ve takiyesiz barış arayışları olması bu noktada son derece önemlidir. Bununla beraber Amerika ve İsrail'in her gün yeni bir sürümüyle karşılaştığımız şeytani planlarına karşı da uyanık olacağız ve hazırlıklı olacağız. Bu vesileyle bu görüşlerimizi ifade etmekle birlikte tekrardan değerli basın mensuplarına, aziz milletimize teşekkürler ediyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sorular varsa kısaca alabiliriz. Yoksa tamamlamış olalım. Evet.